Ah. Kahvemi ısmarlayacaksın albay.
Seni dinliyorum Karon. Seni dinliyorum.
Anlaşmamızı unutma albay. Önce savcı buraya gelecek. Resmen tutuklanacağım. Sonra da senin istediğin bütün bilgileri sana vereceğim.
Savcının buraya geliyor olması seni Rusya'ya teslim edeceğimiz anlamına gelmiyor. Bunu biliyorsun değil mi?
Bence geliyor. Hatırla albay. Karon bir Rus hapishanesindeydi. Bir özel kuvvetler Türk subayı Karon'u oradan kaçırdı. Bunu herkes biliyor. Tüm istihbarat örgütleri, özellikle de Rusya. Aranızda suçluların iadesi anlaşması var. Bir Rus hapishanesinden bir firari elindeyse, eninde sonunda onu onlara teslim etmek zorundasın albay. Yanılıyor muyum?
Bu olacak Karon. Savcı senin kaydını alacak. Ama ondan sonra sorduğumuz her soruya cevap vermezsen, bu oyunlarına devam edersen ve hepsinden de önemlisi o masumların bir tekinin bile kılına zarar gelirse, işte o zaman Karon seni benim elimden kimse alamaz. Ne Amerika, ne Rusya, ne Çin, ne de senin o lanet olasıca iplerini elinde tutan herhangi birisi. Beni anlıyor musun? Tanrı şahidim olsun ki bu yeryüzündeki hiçbir kuvvet seni benim elimden alamaz. Bunu anladın mı?
Hı hı.
Güzel. Savcı Bey gelebilir. O işini bitirdikten sonra sorguya iki subayım devam edecek.
Hı.